Bankaya gitmeye gerek yok dedim.
Dedin.
Herkes evi de arabayı da Fuzul ile alıyor artık dedim.
Dedin.
Türkiye Fuzul'e koştu.
Bizim bütün mahalle Fuzulcu amca.
Bir kişi hariç.
Ben.
Dedem.
Ben reklama değil, gözüme inanırım.
Gel seninle bir zil çalalım o zaman. Nasıl aldınız evinizi?
Fuzulle.
Faizsiz, kredisiz, bankaya bile gitmeden.
Aynen.
Amca arabayı da sorsana.
Hani arabada demiştin.
Hüseyin, arabayı da gösterelim.
Aa, Murat Yıldırım.
Nasıl aldınız arabayı?
Fuzulle.
Faizsiz, kredisiz, bankaya gitmeden.
Aynen.
Olmadı torun.
Yine ne olmadı dede?
Daha önce niye çıkmadın Fuzul reklamına?
O niye?
Fuzul'la çoktan almıştık evi.
Geç kalmadık ki dedim.
Çok konuşma. Hadi yürü Fuzul'e.
Siz de bankadan kredi almadan, faiz maliyetine katlanmadan yüz binlerce aile gibi ev ve araç sahibi olmak için Fuzul'e gelin.
Fuzul evde aldırır otoda.